Evet, kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle babam.
Dynamite'ı ben alacağım.
Tamam. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şu kamerayı bir daha düzeltelim. Şimdi bir saniye.
Baba, söz yok mu sende?
Şu anda ekranda gördüğünüz hesabı arkadaşlar. BRAWL PASS aktif. Görüyorsunuz. Bir sürü hediye de var. Kutu açılımını yapacağım. Burada da var. Ve bu hesabı bir arkadaşımıza çekilişle vereceğiz arkadaşlar. Bu hesabı bana sağlayan benim arkadaşım da bir kanal açmış arkadaşlar. Süper Baba diye.
Dur dur.
Bir saniye babacığım. Onun linkini de aşağıya bırakacağım.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ben yeni bir oyun indirdim.
Heh, tamam. Aşkım, tamam.
Öyle bir Brawl Stars gibi ki.
Tamam. Tamam.
Yorduruyor.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu hesabı da bana bir arkadaşım verdi. O da kanal açmış. Benden görmüş. Sağ olsun. Rıdvan ben de kanal açtım dedi. Bu hesabı sana vereyim. Çekilişle arkadaşlarımıza ver dedi. Evet arkadaşlar, ben de ona karşılık dedim ki tamam kardeşim dedim. Senin de hesabının linkini dedim açıklama kısmına bırakırım. Sen de ama dedim bana söz vereceksin. Kanalın büyümeye başladığın zaman arkadaşlarımıza dedim hediyeler vereceksin dedi. Tabii ki dedi, seve seve dedi. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yukarıda da bayağı bir biriktirmiş. Şimdi bu hesabı açacağız kutularını. Bu arada hesapta olan karakterleri göstereyim arkadaşlar. Surge fulllemiş, bir yıldız gücü eksik. Mr. P var ve diğer karakterler, 15 karakterler var. Bundan sonra da bir sürü kutu açacağız. Güzel karakterler çıkarsa bir takipçimize vereceğiz.
Baba baba.
Bir takipçimize vereceğiz. Evet arkadaşlar. Katılım şartları şu arkadaşlar. Bu videoya hemen 200 like gelirse, yani hemen derken birkaç gün içinde 200 like gelirse ve bu videonun altına katıldım yazarsanız o katıldım yazan arkadaşların arasından bir kişiye bu hesabı vereceğiz arkadaşlar. Brawl Pass'ı aktif gördüğünüz üzere ve hadi şimdi Yusuf Hamza kutularını açmaya başlıyor arkadaşlar.
Her şeyi sen mi konuşacaksın? Benim kutularım bu.
Evet, aç bakalım. Ha, tamam, onu rozeti de al.
Rozeti.
Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyoruz.
Bismillah.
Açıyoruz arkadaşlar. Sizin nasibiniz arkadaşlar. Bu hesap çıkacak arkadaşın nasibine. 48 dedi.
Olabilirdi ya.
Hadi aç bakalım. Savaş kutusunu. Onu sonra. Savaş kutusunu aç.
Açtım.
2 dedi. Aç bakalım. Evet Yusuf.
Görmedi.
Yusuf Hamza açıyor. Aç, büyük kutuyu aç. Hadi.
Yavaşça açıyorum.
43 dedi. Geç geç geç. Hızlı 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 hızlı. Geç. Yavaş, tamam ya. O kadar da hızlı değil be. Aç bakalım mega kutuyu. İlk megamız arkadaşlar 6. Evet, yavaş. Yavaş. Yıldız gücü mü karakter mi? Yıldız gücü. Surge maxlandı arkadaşlar. Surge yıldız gücüyle maxlandı.
Şunu alayım.
Tamam, al.
Bu arada arkadaşlar full max'iniz olacak.
Çok.
Surge'ünüz olacak. Şunu hemen yukarı çıkartıyoruz. Aç bakalım büyük kutuyu. 100 dedi.
Yuh. Direkt yuh dedim.
21 dedi.
Bana bir karakter çıktı.
Heh. Hadi aç bakalım büyük kutuyu. Hadi. 92 mi?
Yuh.
Oo.
O kadar da hızlaşmıyor.
Hadi büyük kutu. İkinci mega kutumuz. İkinci mega kutu geliyor. Hadi. 5 dedi be.
Bundan sonra 5 diyor.
5 dedi be. Savaş kutusu. Onu sonra.
He tamam sonraymış.
Heh. Evet.
Yuh seni yapacağım.
30 dedi. Ver birkaç tane de ben açayım, sonra sana vereyim.
Yok bir tane açayım.
Tamam, birkaç tane. Hadi ilk büyük kutuyu açıyorum arkadaşlar. 74 dedi. Hızlıca geçtim.
Ve şimdi ben
Dur. Bir tane mega kutuyu açıyorum. Ya Allah bismillah diyorum. Çıkan arkadaşın nasibine diyorum. Basıyorum.
basacağım, ben basacağım.
1, 2, 3 dedim, 5 dedi be. Hızlıca geçiyorum.
Güzel.
Tamam dur. Bir iki tane ben açayım be. Bir sürü var.
Yok.
Daha sen gerisini sen açarsın.
Ya
Hadi şu iki büyük kutuyu açayım, sen megadan da al devam et. 66 dedi. Geçti. Büyük kutu geliyor. Bastım. 81 dedi. Bir şey vermedi. Dur. Şu rozeti de alayım.
ben de
Al.
elmasımı alayım önce.
Al hadi elması al.
Elmasımız yoktu.
Hadi. Büyük kutu.
Ne oldu?
Ay mega kutu pardon. Mega kutuyu 100 vanlı basıyor. Ya Allah bismillah dedik.
Ya.
5 dedi be.
Ya Supercell geliyorum yani.
Ya arkadaş ya. Ya Supercell, Yusuf Hamza'yı kızdırıyorsun Supercell. Tamam dur burada. Dur tamam açma dur. Bir dakika. Şu rozeti alalım bir dakika. Şu yukarıdakileri alalım.
Ben Dynamite aldım.
Al, al Dynamite'ı.
Dynamite.
Evet. Bunu da aldık.
Karakterimiz Dynamite.
Bir savaş kutusu açıyoruz. Bir şey vermedi.
Bunlar olmaz. Bunlar.
Bunu mecbur alacağız. Mr. P'ye verelim. Dur Mr.
Ben Master P'ye veririm.
P'ye. Ha bas.
Verdim.
Tamam. Şunu al.
Tamam. Aldım.
Savaş kutusunu al. Evet gene bir şey vermedi. Al.
Tamam.
Savaş kutusu aç. Gene bir şey vermedi.
Bunu almamız gerek.
Onu da şey ver. Mr. P'ye ver. Aç.
İlk karakterimiz bu.
Bo geliyor. Bo da oldu arkadaşlar hesapta. Dur.
Tamam. Bununla.
Bir dakika. Onu da Mr. P'ye ver. Yok ya. Mr. P nereye kaçtı?
Yok şurada.
Heh, burada. Mr. P'ye verdik. Bunu aldık. Savaş kutusunu. Yavaş babam yavaş. Bir şey vermedi. Dur sakin ol.
Yok yok. Ben de azıcık açayım.
Tamam sen alacaksın. Sakin ol ama.
Çünkü
Aç.
Bir şey vermedi. Evet arkadaşlar.
Çiğ kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan tamam dur bekle, sakin ol babacığım.
Bunları ben açacağım. Hepsini ben açacağım.
Tamam bekle. Şu büyük kutuları ben açayım, mega kutuyu sen aç.
Yok yok, mega kutuların hepsini ben açacağım kutuları.
Dur. Şunun üçünü ben açayım, megayı sen açacaksın, tamam mı? Hadi Bismillahirrahmanirrahim dedik.
Hı hı.
63 dedi, bir şey vermedi.
Yuh.
Hadi Rize. Hadi Rize diyoruz. 66 dedi. Aha. Frank.
Frank.
Yuhuu. Frank açtık arkadaşlar. 66 dedi, Frank verdi. Aç bakalım. Dur bakayım, dur. Şeye bak, oranlara bakalım.
Oranlar 73.
Ha, burada da bir mega kutu açabiliriz arkadaşlar bu arada.
Ya ben açarım onu.
Dur, tam sen açacaksın. Yani Süper Ender hala Süper Ender'e eksikmiş. Destansı, gizemli, efsanevi. İnşallah bir efsane. Aç bakalım şunu. Ya Allah, Bismillah dedik.
Bismillah.
5 dedi be. Geçtik. Dur. Şuraya gel. Tamam bırak. Şöyle elimde aç. Dur ben sana bulacağım. Heh, dur dur.
Yok.
Ha, aç megayı. Ya Allah, Bismillah dedik.
Bismillah.
Arda arda ikinci mega. Gene 5 dedi. Dur bekle. Başka mega var mı? Aç bu megayı da. Ya Allah, Bismillah diyoruz bir daha.
Ya.
Gene 5 dedi. Dur bekle. Allah, yanlışlıkla büyük kutu açtım. Şu elması alalım. Aç. Ya Allah, Bismillah bir daha.
Ya.
Gene 5 dedi. Dur sakin ol. Bu arada jeton katlayıcı şov oldu arkadaşlar. Aç bu megayı da. Hadi Bismillah diyoruz.
Bismillah.
Gene 5 dedi. Ya arkadaş sapırtsel. Sapık mısın? Nesin ya? Aç onu da. Ya Allah, Bismillah dedik. 7. Niye hemen bastın?
7.
7. 7 dedi.
Ben basacağım, ben basacağım.
Hadi efsanevi. Hadi efsanevi. Gel oğlum. Süper Ender geldi. Bir karakter daha geliyor.
Penny! Penny!
Süper Enderler geldi.
Penny!
İki tane Süper Ender geldi arda arda. 7 dedi arkadaşlar. Şurada Mecha Şövalye'ye Surge'ü de aldık.
Şunları da ben açayım.
Dur bekle. Şimdi başka mega kalmadı.
Oo.
Evet.
Bu bir tane de ben açayım.
Şimdi bir tamam açarsın. En sondaki 3 tane sen açarsın. 51 dedi. Bir şey vermedi.
Gel.
Bir büyük kutu daha. 41 dedi. Gene bir şey vermedi. Savaş kutusu.
Bende 2 tane geldi. Sende bir geldi.
Evet.
Yuh.
Hadi büyük kutu. 61 dedi, gene vermedi.
Bunu da ben açayım.
Dur en sondaki 3 tanesini açacağım.
Ya 3 tane.
Trabzon diyoruz. 89 dedi, vermedi.
Yok yok ayağım.
Savaş kutusu vermedi. Büyük kutu 63 vermedi. Büyük kutu 65 vermedi. Jeton katlayıcı şov var.
Hadi büyük kutu. Benim açacağım son büyük kutu. Ya Allah bismillah diyoruz. 85 dedi. Bir şey vermedi. Son 3 tane mega büyük kutumuz.
De çıktım.
En sona bas. Hadi bismillah. Bismillah diyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi oğlum. 58 dedi.
Yuh.
Vermedi. Hadi son 2. Bir efsanevi çık be. Ne dedi? 95 dedi. Vermedi.
Şey desin yani.
Hı. Hadi.
Bir de Rico ver yani.
80 dedi. Vermedi.
Ya.
Evet arkadaşlar.
Supercell dayak yemiş.
Supercell dayak yemiş ya. Şöyle. Gidecek arkadaşı da Mr. P'yi fullleyip vermiş olalım. Mr. P'yi de fulllemiş olduk arkadaşlar.
Bunu da ben vereyim.
Dur bir dakika bekle.
Mr. P'ye veririm ben.
Tamam bitti. Mr. P fullendi.
O zaman Frank?
Şimdi Mr. P de fullendi. Dur şimdi. Hadi gerisini Frank'e verelim. Rozet'i alalım.
Frank'e ben de vereceğim.
Rozet'i alalım. Bu ne? Burada başka bir şey yok. Bunu alalım. Dur.
Bunu da ver.
Ya oğlum sakin ol.
Yok ben. Yanlış yapma.
Hadi. Dur.
Bunu da Frank'e verelim.
Frank'e ver.
Frank'i de Max.
Oğlum aşkım yavaş.
Hey, Frank'i de ya maxlayalım.
Babam bas. Tamam de. Tamam bekle. Bekle sakin ol. Bunu da ver.
Koltuğu falan vermeyeceğiz.
Hı.
Tek Frank'leri ver.
Tamam dur. Dur sakin ol sakin ol.
Şu an şu
Hı, şunu da verelim. Hadi bunu da Frank'e verelim.
işimi de vereceğiz.
Dur <laughs> sakin ol.
Ya ben vereceğim diyoruz.
Dur hemen bitirelim. Bir dakika dur bekle.
Ya ben bitireceğim.
Al ver hadi ver. Ha, bunu da ver.
Ha, sen niye verdin? Sen niye veriyorsun?
Ha, tamam hadi al. Hadi. Hadi Frank'e ver.
<sighs>
Evet arkadaşlar bütün ödüllerimiz bitti. Şöyle kaç tane karakter çıkartmış olduk. Surge'ün full maxladık arkadaşlar. Yeni kostümünü de aldık. Surge'ümüz full. Mr. P'yi yükselttik bayağı. Frank'i çıkarttık. Jack, ondan sonra Penny, Darly, başka bir şey var mı? Toplam 2, 3 3 tane karakter çıkarttık. Surge'ü fullledik arkadaşlar. Mr. P'yi bir yükseltelim bakalım. Ne kadar yükselecek?
Evet, Mr. P'yi de fulllemiş olduk arkadaşlar.
Aksesuar.
Mr. P'nin bu arada kostümü de var arkadaşlar. Ajan P'si de var.
Ben de oynayayım.
Evet. Dur şimdi. Evet arkadaşlar. Bu hesabı çekilişle vereceğim. Brawl Pass'ı aktif gördüğünüz gibi. Her şeyi full. Bir sürü de görev, şimdi görevlerini de yapıp siz de büyük kutu açabilirsiniz arkadaşlar. 30 tane de elması var. 3700 kupa ama önemli değil. Mr. P ve Surge'ü full. Mr. P'nin sadece şeylerini, aksesuar ve yıldız güçlerini çıkartacaksınız. Zaten Surge'ün full olması yeter arkadaşlar. Harika bir karakter. Full olduğunda yıkılmıyor. Gerçekten çok iyi bir karakter. Evet arkadaşlar, başta da söylediğim gibi Süper Baba, yani benim arkadaşım olan Faik'in hesabını, yani YouTube kanalında aşağıya bırakıyorum. Bu hesabı o bize verdi. Bunu sizden birine vereceğim. Tek yapmanız gereken kanala abone olup katıldım yazmak bunların altına. 200 like gelirse hemen katıldım yazanların arasından birine vereceğim. Instagram hesabımı takip edin arkadaşlar. Sonuçları Instagram hesabımdan paylaşacağım. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.